Dünyada bir feminizm akımı var. Yani ilk bakışta bu kadın haklarını savunan e, olumlu bir akım gibi görülebilir. Ancak öyle değil. Cinsel bölücülükten başka bir şey değil. Kökü Batı. Yani Batı'nın kadın haklarını savunması bir acayip. Atatürk kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdiğinde dünyanın birçok medeni geçinen ülkesinde bu haklar yoktu. Bugün baktığımızda Doğu toplumlarını aşağılar Batılılar. İki yüzlü Batılılar. Neden aşağılıyor? Sözde kadın hakları yokmuş veya kadınlar aşağılanıyormuş. Elbette kadınların aşağılandığı toplumlar var elbette, yok değil. Ancak bütün olarak baktığımızda kadınların esas aşağılandığı, meta haline getirildiği, nesne olarak görüldüğü yer Batı toplumlarıdır.
رسید و دل به جان نباشد. بهار دلکش رسید و دل به جان نباشد. اگر که دلبر دمی به فکر ما نباشد. عزیزم.
Doğu toplumları kadına nispeten, nispeten daha saygılıdır. Moğollarda, Turani halklarda, Kızılderililerde ve bazı Afrika kabilelerinde kadınların yeri gayet sağlam. Bunu etimolojiye bakalım. Yani dil biliminin, kelime bilimin köküne bakalım. Manita, İtalyanca bir kelime. El altındaki kadın demek. Yani oynaş kadın demek. Ne demek el altındaki kadın? Yani Doğu toplumlarında elbette köle cariye var. Bunun eşiti İtalyanlarda manita. Flört ise İngilizce bir kelime. İşve, oynaş, oynaşılan kadın, eğlenilen kadın anlamında. Yani kadını aşağılayan bir kelime. Yar, yani yarim filan diyorlar ya. Farsça dost, arkadaş, yardımcı demek.
Hanım, yavuklu gibi kelimeler yine Doğu toplumlarında kadını yücelten, erkekle kadını bölmeyen bir bütünün parçası olarak gören düşüncenin bir ürünü. Kelimeler toplumun, düşüncenin aynasıdır. Bugün Batı toplumuna baktığımızda kadınları bir meta, bir nesne olarak görür. İngiliz, İngiltere Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Taşra üniversitelerinde şöyle bir bildiri yayınlamıştı. Fahişelik yaptığınızda e, prezervatif kullanın ve paranızı peşin alın diye. Elbette Oxford'da, Cambridge'de elitlerin gittiği okullarda böyle bir bildiri yayınlamadı. Bu toplumların bakış açısı bu. Kadını aşağılama. Bugün kadın olmadan veya işte seksi bir figür olmadan hangi reklam filmi var? Hangi televizyon kanalı var? İran filmlerine bir bakın. İran sineması dünyada Hollywood'e ve Batı sinemasına kafa tutan bir e, endüstri. Yani kadının cinsel sömürüsü yok. Ancak Batı toplumuna baktığımızda eşcinselleri de sömürüyor, travestileri de sömürüyor, kadını da sömürüyor, sömürebilecek her şeyi sömürüyor. Para kazanabilecek her şeyi yapıyor. Ancak İran sinemasında bu yok. Doğu toplumlarında da böyle. Yine ekonomik e, hayatlarına bakalım kadınların. Datçalılara, e, Yunanlılara ve Yahudilerde olan bir kültüre bakalım. Evlenme kültürüne. İşin ilginç yanı, hani derler ya kız alırsan Muğla'dan, ev yaparsan tuğladan diye. İşte bunu Datçalılara atfetmişler. Çünkü Datça'da veya Yunanlılarda, on iki adada ve bazı Yahudi toplumlarında ve eski Türkmen geleneklerinde kadın erkeği alır ve seçer. Erkeğin yani bir mesleği olur, içkisi, sigarası, kumarı olmaz. Gider kızın evine oturur. Kızları iyi yetiştirirler. Yani hepsi meslek sahibidir. Parayı kullanmayı iyi, e, iyi öğretirler. Yani Ruslarda, Rumlarda drohoma diyorlar. Yahudilerde yine erkeğe başlık parası veriyor. Yani erkeğe iş kuruyor ancak evi yöneten kadın. Bugün Yahudi toplumunun başarısının arkasında Yahudi anne figürü var.
Daha da derine gidelim, eskiye gidelim. Şaman kültürüne inceleyelim. Ee, ilk şamanların kadın olduğu biliniyor. Bunu nereden biliyoruz? Timur Devletov. Doktor Timur Devletov orijinal Hakas Türklerinden, Türkiye'de yaşıyor. Ve açıklamalarına göre ve birçok yazara göre ilk şamanlar kadın. Yani bakıyorsunuz kadının mal olarak alınıp satıldığı toplumda yani en üstün yere gelebiliyor. Kadınların şaman, sağaltıcı, şifacı ve hekim olduğu bir toplumda kadını aşağılamak diye bir şey olmaz. Yine baktığımızda birçok toplumu özellikle Hint kültüründe ekonomik güvenceleri var. Ancak bugün İsveç, Norveç gibi ülkelerde kadın hakları, kadınları ta- tanınan pozitif ayrımcılık zirvede olmasına rağmen kadın intiharlarında bir numara. Nüfusa göre intihar çok çok yüksek. E, neden peki? Neden düşünelim? Bir, çünkü tecavüz çok. Elbette tek neden tecavüz değil. Kadının örtülü aşağılanması çok çok fazla. Sistem kadını cinselliğini, gençliğini kullanması yönünde pompalıyor. Anadolu'da üç etek diye bir etek vardır. Eskiden kadınların giydiği. Amaç burada kadının vücudunu ve güzelliğini saklaması. Batı kadını soyarken Anadolu toplumu kadını onurlu bir yaşam sunmuş. Elbette bu kültürler değişebilir. Bugün e, yani iç güveysi denen evlilik yolu birçok toplumda yaygındır. Yani Türkmenlerde, Datçalılarda, Rumlarda, Yahudilerde yaygın. Bu elbette değişiyor. Ancak Batı'nın kadın haklarını sağladığı palavrasını inanacak değiliz. Mevcut deliller farklı söylüyor bize. Hatta e, kadınların statüsünün en altta olduğu göçebe bedevi toplumlarında bile kadınlara verilen mehir vardır. Yani boşanma tazminatı. Erkek kadına evlenirken para veriyor. Boşa bakayım, boşayabiliyorsan. Her toplum kendi çözümünü bulmuş. Ancak yani manita veya flört kelimesinin gösterdiği gibi kadına bakış açıları belli. Erkek bakış açısı. Ve bu erkek bakış açısı kadına bir mal, bir nesne olarak görüyor. Şimdi feminizme gelelim. Feminizm Yani bunların hiçbirine değinmez. Yani pozitif ayrımcılık veya saçma sapan cinsel bölücülük toplumu felakete götürüyor. Kadınları şımartıyor. Kadınları ezmek kadar şımartmak da tehlikeli. Bugün kadına yapılan pozitif ayrımcılığa baktığımızda hileli boşanma, yani e, hileli boşanma dediğim, kadın evleniyor erkekle, üç ay evli kalıyor, sonra boşanma davası açıp nafaka ve üç yüz bin lira tazminat davası. Sen ne yaptın ki? O parayı sen mi ürettin? Yani servet avcılığı, haksız yere evden uzaklaştırma kararları ve asılsız cinsel istismar suçlamaları. Ha, ben şunu da söyleyeyim. Ben birçok e, olayda hep kadınların tarafını tuttum. Yani e, birçok cinsel istismar, boşanma olaylarında e, kadına yönelik yani bir olumlu bir, pozitif bir ayrımcılık yaptım. Bunların hepsi mazlum, çaresiz, zavallı kadınlardı. Ancak toplum canavar kadınları, düzenbaz kadınları tanımıyor ve bunlar çok çok fazla. Feminizm bunların hiçbirine değinmez. Saçma sapan bir erkek düşmanlığı, kadına pozitif bir ayrımcılık. Bu Batı'nın ürettiği ve Doğu toplumlarının yüzlerce, binlerce yıllık güzel kültürlerini yok eden saçma bir akım.